Selam dostlar. Ormandayız. Bu sefer Toroslardayız. Yeni bir içerikle karşınızdayım. Bugünkü içeriğimizin konusu tek tüfek, üç farklı mühimmat. üç farklı kalibre diyelim. Şöyle kırk beş A C P, otuz altı kalibre, diğer adıyla dört yüz on ve on iki kalibre. Tüfeğimiz on iki kalibre tek kırma. Bütün bu işi yapan, bütün bu mevzuyu çözen arkadaşımız, böyle bir aparatımız var. Bu arada sivrisinekler geliyor. Onları hallediyorum bir yandan. Çünkü bu su kenarındayım. Dostlar, bu aparatla üç farklı mühimmat atabiliyoruz. Şöyle söyleyeceğim. Bu tip şeyler ülkemizde yasak. Baştan iletmek isterim. Kesinlikle bununla ilgili herhangi bir yoruma cevap vermeyeceğim. İşte nereden buldun, nasıl aldın, nasıl yaptın ya da nasıl olduğu gibi e, yorumlarla gelmeyin. Cevap vermeyeceğim çünkü işin sonunda kanuni bir sıkıntı olma ihtimali var. Dolayısıyla e, bu tip aktiviteleri yapanların yaptığı şeylerden de sorumlu değilim. Ben kendimden sorumluyum. Evet dostlar, şimdi konumuza dönecek olursak tek kırma tüfeğimiz on iki kalibre, on iki kalibre mühimmat, otuz altı kalibre ve dört yüz on kalibre diye de geçen mühimmat tek kurşun ve kırk beş A C P mühimmat. Dostlar, şimdi bununla ilgili e, yirmi beş metre gong hedefim var. Ona her mühimmatta birer atış yapacağım. Tabi aparatı kullanarak. E, dostlar, e, çok uzatmayacağım konuyu. İlk mühimmatımıza başlayalım. İlk mühimmatımız ne gelsin? on iki kalibre ile başlayalım. Bir saniye ben kulaklığımı alayım. Evet arkadaşlar, e, şimdi hedef yirmi beş metre. İlk atışımızı yapıyoruz. Bismillah diyerek on iki kalibre mühimmat atıyorum. Tek kurşun. Evet dostlar. Buyurun on iki kalibre. Sıradaki mühimmatımız gelsin. Tabi direkt atmaya çalışıyoruz. Öyle olmuyor. Ee, böyle bir aparatımız var. Tırnak burada, mermi çıkarma tırnağı var. Biz bunu birazcık bozduk yapalım derken. Ee, bunu namlumuzun içine yerleştiriyoruz. otuz altı kalibre mühimmatımızı yerleştiriyoruz.
Ve horozumuzu kuruyoruz. Bismillah diyoruz. Ne yapıyoruz? on iki kalibre tüfekle otuz altı kalibre mühimmat atıyoruz. Evet dostlar. Hedef yirmi beş metre, tek kurşun atıyorum. Gördüğünüz gibi bu da güzel attı. Evet dostlar, bunu da çıkartıyorum. Şöyle söyleyeyim. Mühimmatla alakalı bir mevzu var. Ee, oluyor bazen. Bunu bıraktım. Böyle tam, tam, tam randımanlı çalışmıyor. Onu söyleyeyim size. Hani sonra demeyin abi işte öyle oldu böyle oldu. kırk beş A C P mühimmat atıyoruz arkadaşlar. Ee, bin dokuz yüz on bir Colt tabancaların o meşhur mühimmatı. Gördüğünüz gibi bakın. Koyuyorum. Hile hurda yok. Evet. Şimdi bunu da atıyorum. Mesafe yirmi beş metre. kırk beş A C P mühimmat atıyoruz arkadaşlar. Tabanca mermisi. Gördüğünüz gibi bakın. Buyurun. Bunu da buraya bıraktım. Arkadaşlar aparatı çıkartıyorum. Aparatımız burada. Tüfeğimiz tekrar oldu on iki kalibre. Evet dostlar. Ee, uzun lafın kısası, çok da konuyu şey yapmak istemiyorum. Dağıtmak istemiyorum. İnanın etrafımda sivrisinekler parçalayacak resmen. Alttan da fondan da su sesi geliyordur. Böyle çok güzel bir yerdeyim. Ee, ama tabii işte sivrisinekler huzur vermiyor. Evet dostlar. Tek tüfek, üç farklı kalibre. Yani üç farklı mühimmat. Bugünkü içeriğimizin konusu bu. Bu tip şeyler Amerika'da ve bazı ülkelerde serbest. Yani adamlar bu mühimmattan yapmışlar. Boy boy her türlü me- mermi atıyorlar. yedi altmış ikiden beş elli altıya. Ee, hatta efendime söyleyeyim aklınıza gelebilecek elli kalibre uzun namlulu keskin nişancı tüfeklerinin bile mühimmatını bu tip tüfeklerde atabilecek şekilde aparatlar yapmışlar. Ama bizim ülkemizde yasak. Baştan söyleyeyim. Ee, o yüzden hani çok da konuyu uzatmayacağım. Dostlar, bugünkü içeriğimizin konusu buydu. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bildirimleri açmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlara içerik önerilerimizi bırakmayı unutmayalım dostlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.